Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeniden beraberiz. Ee, bir acil servis nöbetindeyiz. Şimdi bugün Ramazan'ın beşinci günü olduğu için orucumuzu açtık. Travma alanında nöbetimize devam ediyoruz. Yanımda sekreterimiz Hüseyin Bey var.
Merhaba.
Aynı zamanda internümüz Neslihan Hanım var. Ben hasta bakıyorum. Hüseyin abi kayıtlarını yapıyor. Neslihan da hastaların muayenesini yapıyor. Bu şekilde travma odasında çalışıyoruz. Bugün yoğun, yoğun denmeyecek bir gün aslında. Nöbetimiz rahat geçiyor. Ramazan olduğu için birazcık yorulduk. O şekilde devam ediyoruz. Şükran abla el salla. Biraz yaklaş, seni de çekelim.
Çok düşmanım var, çekme.
Şükran abla bizim acil sekreterimiz. Kendilerini çok severiz.
Çok mersi. Karşılıklı duygularım.
İsminin, isminin yanlış telaffuz edilmesine çok
Evet, hiç sevmem.
çok nefret ediyorum.
Egemen abi kameraya merhaba de.
Merhaba.
Öyle değil abi, şöyle dinç de.
Merhaba.
Merhaba. Egemen abi acil tıp uzmanımız.
kırk yıllık acil tıp.
Görüşmek üzere.
kırk yıllık acil tıp uzmanımız.
Sağ ol, Şükran.
İlk siz mi çalışacaksınız Egemen Hocam?
Hayır hayır, ikinci.
Tamam.
İlk ben çalışacağım. Sen mi geleceksin abla?
Ha, ben gelirim.
İyi. Şöyle kamerayı internümüze doğru çeviriyoruz. Neslihan, nasılsın?
Yeni kurban. <laughs> Mesleğin yeni kurbanı.
İyiyiz abi, çok şükür.
İyi misin?
İyi, çok şükür.
Ne yapıyorsun burada?
Da ne yapıyoruz? Ee,
Biraz kendinden bahseder misin?
evet, bahsedeyim. Ben e, Sakarya Tıp'ta altıncı sınıfım, yani internüm.
Tamam.
E, şu an acil tıp stajını alıyoruz. Bitmek üzere. Bir iki haftamız kaldı.
Neslihan, acil servisi sevdin mi?
Evet abi, biz zaten seviyoruz. Genel olarak internler bizim acili çok seviyor.
Hmm.
Ben de seviyorum o yüzden.
Acili mi seviyorsunuz, bizi mi seviyorsunuz?
Sizi de seviyoruz, acili de seviyoruz.
İyi, peki büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Abi ben tam netleştirmedim ama e, pediatri dahiliye gibi alanları seviyorum. Ben muhtemelen o tarz bir şey seçeceğim.
Çok iyi bölüm.
Egemen abi, sen ne düşünüyorsun?
Harika bölümler, ikisi de çok iyi.
<laughs> Egemen abi, kaç aydır çalışıyoruz biz Neslihan senle?
İki yani.
İki ayda demek ki hiçbir şey öğretememişiz.
Hiçbir şey öğretemedim.
<laughs>
Sen kadın doğum da yazarsın.
Yok ya, ben cerrahi istemiyorum aslında.
Niye?
Şimdi Neslihan pediatri düşünüyor, dahiliye düşünüyor. Neden peki?
E, neden? Ya ben yan dalda yapayım, sonrasında daha spesifik dar bir alanda çalışayım diye yani.
Oba.
Ya.
İyi bakalım. Hakkında hayırlısı olsun. Yani
Mantıklı olabilir ama kaç yıl okuyacağım? Hiç hesapladın mı?
Biz zaten okuma bitmiyor ki yani. Hani eğitim.
Yaşın kaç?
yirmi beş.
yirmi beş. beş yıl e, uzmanlığı koy.
bu sene bitirecek, yirmi altı olacak.
otuz, yirmi altı, otuz bir yaşında uzman olacaksın. Bir yıl araya girer otuz iki.
Abi bir de çocuğu olsa bir iki yılda oradan alsa.
dört yıl, dur dur onu da koyacaksın. dört yılda <laughs> otuz iki, dört yılda yandan koy otuz altı. Araya bir birkaç tane de çocuk koydun zaten.
İki tane çocuk koyalım yani.
<laughs> Olur yaşı kırk.
Hani <laughs> çok koymayalım. İki tane yeter yani.
kırk yaşından sonra yandan uzmanı desin ya. Ama gerçekler de var.
Yani.
Egemen abi sen Neslihan'ın yerinde olsan hangi bölümü yazardın?
Biyokimya.
Biyokimya mı?
Tabii.
Acil yazmaz mıydın?
Hayır.
Neden?
Biyokimya yani acil niye yazayım ki? Biyokimya yazar dururken niye acil yazayım?
E biyokimya...
Ya bizim zamanımızda o biyokimyalar falan puan değildi ya. Biz çok idealist gençlerdik. Şimdikiler öyle değil ya.
Sen acile kaç puanla girdin abi?
elli altı.
elli altı. Şimdi olsa işte dahiliye falan olurdu yani. <laughs>
İşte bizim kafa o kadar çalışmıyor yani. <laughs> Tabii canım, en iyi dahiliyelere girer.
İyi gene sen gene yırtmışsın abi, acil. <laughs> Acilci olmuşsun yani.
İyi oldu. Çok iyi oldu.
Ha. Sigara içiyorsun ama.
Neslihan'a hoşça kal diyoruz arkadaşlar.
Ha, çok.
Başka bir intern arkadaşımızı yakalayacağız şimdi.
Nereye gidiyorsun?
Bakalım o hayata dair neler umuyor, neler bekliyor.
Abi on sekiz on yedi gün gitmedim ya.
Görüşmek üzere Neslihan.
Ama topladım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi belki bilmeyenler vardır. Tıp fakültesi altı sene olan bir eğitim. Biz üniversite sınavını kazandıktan sonra altı sene tıp fakültesinde okuyoruz. Ee, bunun altıncı senesi internlük diye geçiyor. Yani beş sene eğitim alıyoruz. altı sene, altıncı senemizde de artık pratik hayata geçiyoruz. Farklı bölümleri gezerek biraz daha pratik yapıyoruz. Şimdi benim yanımda ee, intern bir kardeşim var. Yemenli, ismi Ömer. Ömer'e ben mikrofonu uzatacağım. Ömer bize internlükten bahsedecek, kendi hayallerinden bahsedecek, hangi bölümü seçtiğinden bahsedecek, neden seçtiği bölümü düşündüğünden bahsedecek. Şimdi sözü uzatmadan Ömer'e doğru döndürüyorum mikrofonu. Evet Ömer, merhabalar, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız abi?
Biz de iyiyiz, nöbetteyiz, devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ömer, iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Senin, sana birkaç tane soru sormak istiyoruz.
Olur abi.
Neden sormak istiyoruz? Hem e, senin gibi intern arkadaşlar, alttan gelen intern arkadaşlar senin tecrübelerinden faydalansın. Hem e, yurt dışından gelmiş bir öğrenci olarak hani fikrin bizim için daha önemli.
Şimdi sana öncelikle şunu sormak istiyorum. Ee, altıncı sınıf bir internsün. Şu an acil tıp e, stajındasın.
Evet. Acil stajındayız. Evet.
Stajını bitirmek üzeresin.
Evet.
Ne düşünüyorsun? İleride ne olmak istiyorsun? Kafanda bir şey var mı? Karar verebildin mi?
Verdim aslında ama değişiyor arada. <laughs> Şey söyleyeceğim size. Ben Yemen'den geliyorum.
Ha, normal o. Tamam.
Öncelikle öncelikle herkese merhaba. Yemen'den geliyorum. altıncı sınıf okuyorum abi dediği gibi. İntern olarak burada çalışıyorum acilde. Acil nöbetlerimiz güzel geçiyor. Verimli geçiyor. Şeyde burada hasta hastaları takip ediyoruz. Hasta geliyor, hastalara karşılaşıyoruz. Sonra uykusunu alıyoruz, hikayesini al- alıyoruz, şikayetlerini dinliyoruz. Sonra şey abi istiyor bazı e, tetkikler.
Tetkik istiyoruz.
Sonra sonuçları abileri, abi, abilerimizle birlikte değerlendiriyoruz. Sonra bu hastaya nasıl taburcu edeceğiz öyle öğreniyoruz. Reçetesini yazıyoruz diye reçete gerekiyorsa. Öyle. Böyle geçiyor acil stajımız. Güzel geçiyor.
Aslında sizin yaptığınız iş bizim dilimizde çıraklık oluyor. Yani siz burada akran eğitimi alıyorsunuz bizim yanımızda.
Evet.
Biraz daha bizi izleyerek bir şeyler öğreniyorsunuz.
İzleyerek bir şey öğreniyoruz.
Nasıl, verimli oluyor mu sence? Bu internlük güzel mi sence?
Verimli oluyor. Ben hasta, evet öyle. Güzel. Güzel. Acil stajı güzel. Acili seviyoruz. Acilden şey çıkmak istemiyorum ben aslında öyle düşünüyorum şimdi. Şu acilden sonra dahiliye alacağım.
Hı hı.
Ama arada da geleceğim acil stajına.
Evet.
Öyle.
Ömer gerçekten çok meraklı bir arkadaşımız. Sürekli bize sorular soruyor.
Kime yüzde on yedi?
Arkadaşlar bir hastamız geldi, ona baktık. Şimdi devam ediyoruz. Ömer, hazır mısın?
Evet. Hazırım.
Tamam. Şimdi sıradaki sorum şu. TUS'ta ne tercih etmek istiyorsun? Karar verebildin mi?
TUS'ta aslında karar verdim aslında ama bazen düşüncelerim değişiyor. Aile hekimliği düşünüyorum.
Tamam.
Aile hekimliği yazmayı düşünüyorum. Aile hekimliği, niye aile hekimliği yazmak istiyorum? Aile hekimliği benim için şey düşünüyorum, geleceği düşünüyorum. Bazen acile, acilde yazmak istiyorum.
Hı hı.
Mesela yirmi dört saat üç günde bir nöbetin oluyor. yirmi dört saat nöbetin oluyor.
Tamam.
Yani gelecekte mesela kırk beş yaşındayken ya da elli yaşındayken bu nöbetlere de tutacaksın. O zamanlara düşünüyorum mesela. Aile hekimliği de öyle bir şey yok. Nöbetlerin yok. Rahat geçiyor.
Daha stabil, sakin bir yer, değil mi?
Stabil, sakin bir yer.
Acil aslında
Hastaya bakıyorsun. Öyle.
acil aslında diyorsun yani benim anladığım güzel bir bölüm ama ileride yaşlandığımda güçsüz duruma düşersem zorlanabilirim diyorsun yani.
Güzel bir bölüm. Sevdim. Evet, öyle. Bir de evet, bir de ailem var. Çocuğun olacak. İşinde olacak. Onlar onlarla da şey vakit geçirmen lazım.
Öyle.
Peki Ömer, sen Türkiye'de mi çalışmayı düşünüyorsun yoksa Yemen'e gitmeyi mi düşünüyorsun? Ya da dünyanın başka bir yerinde mi çalışmak istiyorsun?
Şey, uzmanlık yapıp belki döneceğim. Yani belli değil şimdi nasıl. Mesela altı sene önce buraya geleceğimi hiç bilmiyordum.
Hı hı.
Yani nasıl bu işler, ne olacağını belli değil. Yarın ne olacak yani bilmiyorsun. Ama arada geliyor aklıma ne, nerede git, nereye gideceğim, nerede çalışacağım. Geliyor öyle şeyler. Çünkü ben yabancıyım orada. Öyle. Belki başta zorlandım ama şimdi alıştım yani şey artık Türk <laughs> sayabilirim kendimi.
Türkiye'de zorlandın mı peki Ömer? Artık Türk gibi oldun değil mi?
Aynen öyle biliyorum her şeyini burada artık. Yani insanlar nasıl düşünüyor. Yani kültürleri bildim. Öyle. Alıştım yani burada.
İyi bakalım. Çok teşekkür ederiz katkıların için.
Seviyorum da Türkiye.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Başka bir şey ne söyleyebilirim? Aa, Türkiye güzel, seviyorum Türkiye'yi.
Arkadaşlar, Ömer'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, röportajımızı sonlandırıyoruz. İnşallah size de katkısı olmuştur. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyelim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> İyi bakalım, hadi. Bir konu hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum değerli izleyiciler. Şimdi acil travma odasında çalışıyorum ben bugün. Bize e, kafa travmasıyla gelen çocuklarımız oluyor. Aileler de panik yapıyorlar. Yani gerçekten panik yapmalı mısınız? Her çocuk kafa travması geçirdiğinde acil servise gelmeli misiniz? Nasıl bir tutum içinde olmalısınız? Size kısaca onu özetleyeceğim. Şimdi öncelikle e, çocuklar eğer sert bir şekilde, yüksek enerjili bir şekilde kafa travması geçirirlerse tabii ki acil servise gelmeniz gerekiyor. Çocuğunuzu da getirmeniz gerekiyor. Biz acil serviste ne yapıyoruz? Öncelikle hastanızı takip etmemiz gerekiyor burada. Yani burada bir dört saat, altı saat sizi burada takip etmemiz gerekiyor en az. Ee, sizin şu şekilde talepleriniz oluyor. Yani benim çocuğum kafa travması geçirdi hocam. E, tamam. Bir tomografi çekebilir misiniz veya röntgen çekebilir misiniz? Kafasının içine bakabilir misiniz? Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki beyin kanamalarını tomografiyle saptıyoruz. Ama her beyin kanamasının e, tomografide saptayamayabiliyoruz. Mesela çocuk yeni düşmüştür. Tomografi çektiğimizde de beyin kanaması görmeme ihtimalimiz oluyor. Belki bir iki saat sonra tekrar bir tomografi çekilse bu e, tomografide beyin kanaması saptayabiliyoruz. Benim öncelikle söylemek istediğim, siz acil servise geldiğinizde daha çok aceleci davranıyorsunuz. Yani burada takip etmemiz gerekiyor dediğiniz, yani dediğimiz zaman daha çok takip etmek istemiyorsunuz. Bir hemen tomografimizi görelim. Hatta raporu bile çıkmadan bizde bir şey var mı yok mu? Biz bir an önce evimize gidelim. Hani düşüncesinde oluyor. Bu çok yanlış bir düşünce. Yani size E, doktorunuzun söylediği hastanız eğer burada takip edilmesi gerekiyorsa, yani ön-, özellikle, e, burada kalıp hastanızı takip ettirmeniz gerekiyordur. Hani bu önemli bir nokta. İkincisi de çocuklar bildiğiniz üzere çok hareketli canlılar oluyorlar. Çok fazla kafa travmasıyla karşılaşabiliyorsunuz. Yani hepimiz küçükken çok fazla sayıda düşmüşüzdür. Kafamızı çarpmışızdır. Zaten çocukların ağırlık merkezleri de kafalarında olur. Öyle olduğu için de düştüğü zaman genelde ilk olarak kafalarını çarparlar. Basit bir kafa travmasında çocuğunuzu acile getirmeli misiniz? Öncelikle, eee, çocuğunuzu evde takip etmeniz gerekiyor. Yani çocuğunuzda bir bilinç bulanıklığı var mı? Bir kusmaları var mı? Fışkırtı tarzı kusmaları var mı? Çocuğunuzun uykuya meyili var mı? Eee, siz çocuğunuzu hepimizden daha iyi bilir. Herkes kendi çocuğunu daha iyi bilir. Çocuğunuzda normal halinden farklı bir hal varsa o noktada acil servise getirmeniz gerekiyor. Bizim de eğer endikasyonumuz varsa bu, e, hastalarımız için tomografi isteyebiliyoruz. Ama öncelikle belirtmek istediğim nokta şu. E, hastada tomografisinde bir şey yoksa, yani kanama yoksa veyahut da bir kemiğinde kırık yoksa, çatlak yoksa bu, e, çocuğunuzda hiçbir şey olmadığı anlamına gelmez. Yani sizin öncelikle çocuğunuzu takip etmeniz gerekir. Evde yirmi dört saat süre çocuğunuzu takip edeceksiniz. E, bilinç bulanıklığı olursa, gene kusmalar olursa tekrar acil servise gelmeniz gerekecek. Hani bu nokta yani ben önemsiyorum. Çünkü aileler, e, hem iyi niyetliler, yani çocuklarının sağlıklarını düşünüyorlar. Ama aynı zamanda da bu iyi niyetten bir maraz çıkıyor. Şöyle, e, yani bilmemekten oluyor muhtemelen. Hemen geliyorsunuz mesela. Hocam çocuğum düştü, tamam. Hemen bir tomografi çekebilir miyiz? Röntgen çekip de beynin içine bakabilir miyiz? Acaba kanama var mı yok mu? Eğer yoksa hadi biz gidelim o zaman evimize, burada acil servise hiç beklemeyelim. Yani ne yazık ki böyle bir, e, uygulama kitapta da yok. Yani bu işin doğasında da yok. Bizim öncelikle hastanızı takip etmemiz gerekiyor. Sizin de hastanızı takip etmeniz gerekiyor. Her kafasını çarpan çocuk acil servise gelmeyi hak etmez. Her kafasını çarpan çocuk acil servise gelip tomografi çekilmeyi hak etmez. Yani bu noktada özellikle ailelerin, eee, duyarlı olması gerekiyor. Hani belki bu video vesilesiyle birkaç ailemize ulaşabiliriz. Siz de bunu da gene internetten de araştırabilirsiniz. Bu konuda bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani çocuklar acil servise geldiklerinde hem radyasyon alıyorlar, hem burada bir sürü hastalık var. Şu an Covid var. Yani buna maruz kalıyorlar. Hem burada ajite oluyorlar, korkuyorlar. Hastaneye geldikleri için ekstra bir, bir korkuları oluyor, stresleri oluyor. Hani bu nokta bence önemli. Yani özellikle mesela, e, ilk çocuklarda aileler tabii tecrübesiz oluyorlar. Çocuk İçinde endişeleniyorlar. Ufak bir düşse, kafasını çarpsa, sürtse hemen acaba bir tomografi çekebilir miyiz diyorlar. Hani söylemek istediğim nokta, basit travmalarda çocuğunuzu öncelikle evde takip etmeniz en doğrusu olacaktır. Bu çocuğunuz için de sizin için de e, en doğrusu olacaktır. Ama yüksek enerjili travmalarda çocuk kafasını çarpmıştır, kafasını çarptığı yer şişmiştir. O noktada işte sizin acil servise gelmeniz ve tomografi çekilse dahi burada takip etmeye önerdiğimiz hastaların burada takibini tamamlamaları gerekiyor. Teşekkür ederim. İnşallah yararlı olmuştur.